Devam edecektir. Siz rahatsız olmaya devam edeceksiniz.
Evet.
Biz onu desteklemeye devam edeceğiz.
Tamam. Evet, müsaade edin. Tamam. Şimdi müsaade edin arkadaşlar. Hayırdır arkadaşlar, neyi alkışlıyorsunuz? Tribün mü burası? Neyi alkışlıyorsun? Tribün mü burası? Otur adam gibi yerinde dinle toplantıyı. Tamam. Kim olduğunu bilmeden söylüyorum. Burası tribün değil. Müsaade edin bana.
Ya belediye başkanı meclisi yönetirken adaleti yöneteceksin. Bizim alkışlayanlara tepkimiz şundan kaynaklanıyor.
Tepki göstermeyeceksiniz kardeşim.
Benzer olayı... Efendim?
Bak göstermeyeceksiniz tepki. Bak orayı niye yaptınız?
Niye Ya başkan sen gösterdin.
Bak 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 tepki göstermedim.
Sen burada ya sen gösterdin başkan.
Dedim ki bak tepki göstermedim.
Senin yaptığın örnekten oluyor da tepki gösteriyorsun da. Ya siz burada bilmem burası şov yeri değil diyen siz değil miydiniz?
Bak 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 Feyzullah Bey.
Kendi şovunuzu yapıyorsunuz başkan.
Senin şimdi 5 tane bak 5 tane yönetici arkadaşın orada söylediğin iyi bir şeyi alkışlasa biz şakşakçılık yapmayın mı diyeceğiz?
Yapma ya. Evet. Ya dedin sen. Ya aynısını yap.
Kime dedik ya?
Ya başkan Allah aşkına yapma.
Kime dedik ya?
Hafızayı hatırlatmak.
Ya neyse.